Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğal.
Arkadaşlar, arkadaşlar, beyler, hanımefendiler, polis, selamın aleyküm.
Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar. Bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar.
Babalar sözünü tutar.
Bir anda gelir ve bozar.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yedek hesapta Allah nasip kısmet ederse son günüm. Yarın saat 12:22 geçe açılıyor. Yarın da yedek hesapta başlayacağız. 23 geçe ana hesaba geçeceğiz. Tüpçü Messi. Hediye atma. Çok keyfim yerinde. Bugün neşem yerinde. Hepinizi çok seviyorum. Ben bu yayın işini seviyorum gerçekten. Özlüyorum da sizlere. Ne yapıyorsunuz? Balık alayım, yedek hesaptayım. Prada abi burada mısın? Prada abi. Balık alabilir miyim 4 tane? Maç mı vardı? Yok. Maç yoktu. Ama maç neşesi var değil mi bende direkt? Her şey seks değil arkadaşlar. Seks değil her şey. Yani mutlu olmam için seks yapmam gerekmiyor illa. Lütfen. Burası ahlaklı bir platform. Ne olursun. Sakalım uzadı biraz, evet. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Aslan kardeşlerim, aslan. Abi balık yok mu kimsede bir tane? Sıralamada gözükmem lazım. Bugün televizyona çıkmadım. Çok kırıldım. Fox TV'de değildim bugün. Show TV'de, Fox TV'de. Bugün haberlerde yoktum. Çok kırıldım, çok üzüldüm olmadığım için. İnşallah yarın yine Fox TV'de haberlerde olacağım. Kaldığım yerlerde. Nasıl olmuş gömleğim? Gömleğim nasıl? Bugün çok yakışıklıyım. Sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun. Bu gömleği gerçi çok giydim. Bunu MTS abi neredesin abi? 42 level. Bak sıralamada yokum şu anda. MTS abi.
Bu ne lan? Sasuke. Olursun tabii, ben ban yediğim için. MB teşekkür ederim. Bunlar ne? Nihai Şampiyonlar Ligi'nde birinci sınıf. Ben olmadığım için arkadaşlar, ban yediğim için ne yazık ki evet bunlar birinci olmuş. Ne güzel TikTok be. Ne güzel TikTok be. Herkes iyiyse başlıyorum. Herkes hazırsa başlıyorum. Herkes iyi mi? Hala sıralamada yokum ama. Sıralamaya girmeden başlamayacağım şu an. Bekliyorum evet. Yazıklar olsun. Resmen sıralamada yokum hala. Evet bekleyelim arkadaşlar. Başlıyorum, başlıyorum. Allah'tan Cem Karaca burada. Allah şükürler olsun ya. Şükür namazı kılacağım gidip. Cem Karaca!
Aslandan kurban olmaz.
Onur ya, herkes yukarıdan geçti, biz sen ben kaldık.
Ben yedek hesaplıyım. Sen tipsizsin o yüzden.
Tamam, ben bir şey demiyorum. Sesimi dahi çıkarmıyorum ki ban yemeyesin. Bak bak bak.
Bugün son günüm, bir şey olmaz. Bir şey olmaz kız. Şş, bir şey olmaz. Bugün son günüm yedek hesapla. Bugün cozutacağım. Azacağım bugün. Çok keyfim yerinde.
Ya bak Onur, bak bu ban muhabbeti kum vermeye benzemiyor. Rahat dur.
Ben kum mu veriyorum?
E şu an kum veriyorsun, açıyorsun oranı buranı.
Bekle sen. Arkadaşlar Şirin Evler'de bunun dükkanının karşısına dükkan açıyorum.
Bak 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 bak, başladı gene bak, ban yiyeceksin, sussana, sonra diyeceksin senin yüzünden oldu, bak sus tamam.
Dükkan açıyorum. Bunun dükkanını. Ne var lan senin dükkanın karşısına dükkan açıyorum. Senin dükkanın karşısına ev yemekleri dükkan açıyorum arkadaşlar. Rus ev yemekleri.
Yalan.
Rakibim bundan sonra Şirin Evler'de.
Yalan. Bizim sokakta kimse yerini satmaz.
Tam ortak olurum onlara.
Hayır, orada ortak da olamazsın. Ben derim ki al ben.
Ana cadde mi? Ana cadde mi?
Ana cadde meydan yani, hepsi 10-15 yıllık. Hadi sen geleceksin oraya. Vi, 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 vi.
Menüde dört tane, menüden dört tane yemek say lan menüden.
Arkadaşlar geçen tamam sayayım: et sote, saç tava, mantı.
Say lan. Hayırdır sen sipariş mi alıyorsun? Sen nasıl patronsun lan?
Tabii ki.
Sipariş almaya mı gidiyorsun?
Bak daha montumu çıkarmamışım. Bak işten gelmişim. Utanmaz vallahi billah. O gün seninkini aldım ha, Onur, hani var ya bir tane çiçek miçikleri büyük.
Sakın. Benimki kim bilmiyorum çünkü o yüzden isim vermeyelim. O kadar çok benimki var ki.
Hani Ahu muydu? Abu şey
Ya tamam. Ahut diye birini tutmadım hiç. Öyle birini tanımıyorum.
tamam mı yapmadın zaten, asla buluşmam dedi senin için.
Kim lan o?
Vallahi bak sana ben bir şey söyleyeyim gerçekten.
Kim isim ver? Öyle diyenlerin hepsi kimdi?
Kızlar bu ara gerçekten seni, bak sen TikTok'un en yakışıklı İbrahim Tatlıses misali.
Öyle diyenlerin hepsi.
İbrahim Tatlıses kime el attıysa
Bir saniye çok özür dilerim. Bir dakika Rüya. Fuat Çakmak Kredi ve Danışmanlık. Hoş geldiniz. Kredinin doğru adresi.
sinyale bak ya, sinyale bak ya.
Evet. Devam et şimdi.
Hani televizyonlarda bir program var ya, İbrahim Tatlıses kimi çıkarıyorsa meşhur oluyor yani, kime el atarsa.
Aynen öyle.
Sen de TikTok'ta kime el atarsan meşhur oluyor.
Evet.
Şimdi senin ağzından gu yapıyorlar, haberin yok.
Ya Rüya herkes kalbinin ekmeğini yiyor. Önemli değil. Boş ver. Önemli değil.
Berko. Hayır ya, gerçekten seni çok rencide ediyorlar yani.
Önemli değil. Ben de hemen onun ağzına gu yapıyorum arkadaşlar.
Ben çok üzülüyorum bu duruma.
Yine mi sence Rüya? Yine mi sence?
Yani 5 kişi izleyen yayıncıyı alıyorsun, fenomen ediyorsun, senin ağzına ediyorlar yani. Bu nasıl iştir?
Ona realde ben yaptığım için öyle oluyor.
Ha anladım.
Evet evet.
Devam o zaman. Devam. Hiç problem yok.
Ondan dolayı.
Ama
Arkadaş cezalı yapıyoruz Rüya. Ben erkeğim diyeceksin kaybedersen. Evet.
tamam.
3 katı arkadaşlar. 3 katı. Evet 51. sıradayız. <laughs> 51. sıradayız Allah kahretsin. Bunun videolarını izleyen filtresiz kafayı sanki sonradan koymuşlar gibi bunun suratına. Vücuduna kafayı birini koymuş gibi Allah aşkına. Bir videolarına bakın da izleyin. Yemin ediyorum kafa sanki ayrı bir yerden alınmış da bunun beynine yerleştirilmiş. Evet 3 katı. Be Nurullah mı geldi lan? Nurullah! Arkadaşlar 3 katı. Bak 51. sıradayım lan. 51. sıradayım. Akan abi 3 katı neyiniz varsa. 3 katı neyiniz varsa beyler. Akan abi 3 katında şimdi. Şimdi. Ben eskiden camcıydım. <laughs> Cem Karaca, Fuat Çakmak, Mehmet Dal abi devam 3 katı. Beyler 3 katı, beyler 3 katı. Ay ayaklarını gördük yine ayaklarını. Allah 10 saniye. Beyler 10 saniye 3 katı. La 3 katı la 3 katı. Yusuf! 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 Çok sevdiğim bir şarkı vardı, Deli Yürek diye bir dizi vardı. Hatırlayanlar vardır belki. Hatırlıyor musunuz? Bu yaşlı hatırlar. Yaşlılar varsa hatırlar aramızda. Aka aka gidi ve Yusuf'um. Devamlı şeyde yaşıyordu herif. Kuşçu. Nerede yaşıyordu? Bir tane apartmanın şeyinde, damında yaşıyordu ya. Hiç o apartmanda yönetici falan da yok. İmza toplayıp attırmıyorlar bunu. Devamlı apartmanın üstüne çağırıyordu Kenan İmirzalıoğlu'nu. Hatırladınız mı? Bak. Yusuf'u kaybettim.
Canlar satılır, satarım canımı.
Cem Karaca sakın gitme, bugün beraberiz. 27 binim gitti değil mi dün?
Ağlarman, yürek sazın çalar.
Bak eldiven aldı beyler, eldiven aldı beyler. Polis! Eldiven! Eldiven lan! Beyler son 4, son 4.
Kahretsin. Kahretsin. Elif Hanım attı yine. Bu Elif Hanım özürlüdür ha. Bu Elif Hanım benim başımın belası lan. Başımın belası bu Elif Hanım benim.
Şimdi cezanı yap de ki.
Kabul et rövanş. İki olan kazanır.
Tamam. Öyle bir şey yok. Bak bak senin var ya Onur, seni ayağımın altına alır sakız gibi ezerim bak.
Bana bak. Bir şey söyleyeceğim. Bu Elif Hanım sana neden hediye atıyor lan? Her şeyi verdim ona. Her şeyi vaat ettim.
Herkes atıyor.
Her şeyi.
Ne zaman vaat ettin acaba?
Fotoğraf atacağım dedim sana. Ulan Fransa'nın bütün il ve ilçelerini saydım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kaç tane erkeğe hediye atıyor biliyor musun?
Kaç tane?
Vallahi 3 tanesini geçen gördüm.
Bir tek bana atmıyor. Ben de erkeğim. Kur'an çarpsın.
Bakayım.
Rüya bakarsın.
Onur sen ne çiçik miçiklerin var.
Şimdi bir yerde bir insan bir yemeği yedikten sonra başka yerde yiyemez oluyor. Aman diyeyim. Evet. Sakın.
O ne demek lan?
Evet arkadaşlar.
Lan! Bak seni var ya Onur, bak senin.
Hayır ben bir şey demedim. Sakın dedim yani. Mesela senin dükkanına alıştı diyelim biri. Hep senin dükkanından yiyor. Hep senin dükkanından yiyor. İnsan dükkanından yiyor. İnsan... Ne oldu lan? Yine kısıtlama geldi bak. Allah Allah. Allah Allah. Yine kısıtlama geldi. <laughs> Ban mı yediriyor? Beni de kısıtladılar görüyor musun? Kısıtlı oğlum. Kısıtla sen bilirsin kısıtlarsan da. Sen bilirsin kısıtlarsan da. Ne oldu şimdi kısıtlanacak? Arkadaşlar beni toplu şekilde şikayet ediyorlar büyük ihtimalle. %99. Başka açıklaması yok. Açıklaması yok başka bunun. Ana hesaba geçtiğimiz an direkt ban yiyeceğiz kesin.
İhlalli misin? İhlalli misin?
İlerleyeyim baba tarafı evet. Ne olacak ne fark ediyor?
Yani bana bulaştırma bu hastalığı.
Bir şey olmaz. Korunuyorum ben. Bulaşmaz. Tövbe yarabbim. Bulaşmış mı arkadaşlarına? Yok.
Ya ne biçim konuşuyorsun Onur şimdi?
Ya kısıtlanmışlar mı diyorum yani? Kısıtlama almışlar mı diyorum?
Ya daldan bak daldan dala daldan dala konuyu nereden nereye aldın çektin uzattın.
Allah Allah. Ama sen bana bulaştırma diyorsun.
Sakız gibi uzattın buradan. Ya ihlalini diyorum ben.
Yerim seni, yerim. Seni yerim. Yerim seni.
Kısıtlı kısıtlı da olsa olur. Bir şey olmaz.
Yani ne diyorsun?
Tamam ben kendi keyfimden kısıtlanmadım. Rüya Özdemir ağır bir şekilde küfür etti bana İngilizce. Fuck you motherfucker gibi bir şey dedi. O yüzden oldu. O da ban yedi. Ben de kısıtlandım.
Ne demek ki o?
Fuck you dedi. Fuck you ne demek bilmiyor musun? Lanet olsun. Shit. Lanet olsun dedi.
Ha, ne demek ki?
Ben fuck you'nun da mı anlamını bilmiyorum.
Türkçe meali ne?
Söyleyemem. Ban yerim. Çok az kaldı zaten ucunda. Mehmet Dar neden bana öpücük atıyorsun? Erkek erkeğe devamlı öpücük atıyorsun. 10 tane öpücük attın ya.
Düşüremedik. Onur'u düşüremedik ya. <laughs>
Şeytanın Avukatı hoş geldin. Keanu Reeves Al Pacino en sevdiğim film. Şeytanın Avukatı.
Biliyorum, biliyorum. Saçmalamayın.
Ne oldu Sara?
Onur. Seni tanımak için sana bir soru sorabilir miyim?
Neyi biliyorsun? Yeter senin soruların kermam artık ya. Sor lan. Dur hız görevini açalım. Hız görevini açalım.
Tamam.
Evet abi hız görevi abi. Hız görevi ha. Rüya ban yedi evet. Rüya ban yedi iki katı. Rüya ban yedi. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Katına bak.
Zaten iki katında bunu topluyoruz toplam. Beyler iki katı buyurun. Bunu açabilecek biri var mı? Şu hale bak abi ya. Bu TikTok özürlü abi. Yağmur yağıyor yazdı birisi. Allah razı olsun. İsrafil var chatimde şu an. Yağmur yağıyor yazdı. Çok teşekkür ederim. Milyon Bey! Akan abi! Akan abi! Devam 10 saniye işte! Akan abi! İşte! Çatlak Bey hoş geldiniz. Çatlak Bey. Hoş geldiniz abi iki katında. Neyiniz varsa. İki katına neyiniz varsa. Megan 3 sol stop var mı? Yok. Megan cezalı tabii. İki katı!
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var.
Ya hadi lan!
İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim. Hiç kimse görmemiş oldum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa
Göremedim lan göremedim o kalkarken.
aramızdaki en büyük
Allah kahretsin. Nasıldı lan nasıldı?
farktır. Gönül kavga etmek istemez, bıktım zaten. Şerefsizlerle uğraşmak şaşırmış alarm.
Ruçhan Hills! Ruçhan Hill! Hilmi Sayar diye devam ediyor. İngilizce başlıyor abi. Ruçhan Hill diye isim geldi. Ruçhan Hilmi Sayar, Yusuf, Sima, Milyon Bey, Akan abim, Mehmet Dağ sağ olun. Niye aynı anda kalkıyorsun benimle ben göremeyeyim diye mi?
Aynı anda kalk. <laughs>
Niye aynı anda kalkıyorsun? Aynı anda yayına gel.
Aynı anda kalkmamız lazım diye.
Niye aynı anda kalkıyorsun benimle?
Sorumu soruyorum. Geliyor.
Sor, sor. Geliyorum sor.
Evde tek başına ne yaparsın genelde?
Ne duymak istiyorsun? 31'i bırakalı çok, onları bıraktım artık. Hayır öyle şeyler yok. Yani şey, evde tek başıma film izlerim. Köpeğim var, onu gezdiririm. Memati ölüm demek. Onun dışında genelde tek kaldığım zaman tek olmuyorum. Yarım saat sonra.
Peki sevdiğin film çeşitleri nelerdir?
Sevdiğim film çeşitleri aksiyon, macera, polisiye. Kısmetse olur da mıyız? Kırmızı Oda mı bu?
<laughs> Ya merak ettim sadece seni tanımak için soruyorum.
Neden? Neyimi tanıyacağım benim?
Ya sen şimdi makara...
Sen iki gün gel benim yanıma, zaten öğrenirsin her şeyi. Bir daha gitmezsin, fark etmez. Sağ ol. Fark etmez. Green'in 50 tonu.
Sen ne kadar iddialı bir adamsın ya.
Yok. Cengiz Bey hoş geldiniz. Benim özelliğim o. Benim
Yoruldun mu sanki? Yaşlandın, nefes nefese kaldın.
yoruldum. Ruçhan Hilmi Sayar. Ruçhan Hilmi Sayar, teşekkür ederim. Yoruldum ama yorulduğum zaman dinleneceğim şekilde yapıyorum. Uzanıyorum mesela. Yayın kendi kendine yapıyor her şeyi. Yayın akıyor. Sonra ben tekrar dinleniyorum. Tekrardan tempolu devam ediyorum yayınıma.
Hmm.
Tabii. Bu tecrübeyle olan bir şey. Çok uzun süredir yayın yapıyorum. Çünkü bu tecrübe işi, anladın mı?
Özel eğitim veriyor musun?
Veririm. Yusuf!
Atmak beyinsizlerle.
Mesela diyorum yan yapalım birazcık. Yana geç diyorum. Dörtlü yapıyoruz. Dörtlü yayın. Yandan diyorum dörtlü yapalım. İşte iki kişi daha geliyor. Yan yana oluyor yayın.
Ay,
Acımasız. Acımasızım çok.
tövbe tövbe. Bu nasıl?
Çok acımasız.
Bu
Bak. Gördün mü?
ne Onur?
Bak. Yusuf Bey sis aldı. Yine sis veriyor bize. Yine sis veriyor. <laughs> Yine sis veriyor. Görüyor musun? Yine sis veriyor. Yine. Yine sis veriyor. Yani yakışıyor mu abi? Bir PK daha atam. Saraya her türlü iki atılır. Her türlü. En az hem de.
Yani ne kadar kötü, çok kötü konuşuyorsun.
İkinci PK lan. Vallahi ikinci PK'yı bak söylüyorum. Hakikaten sen sapıklaştın ama saraya.
Hayır. Bora Otomotiv selam söylüyor.
Dilara'cığım çok teşekkür ederim. Ailem izliyor. Ne olursun bak düzgün konuş.
Tamam.
Kim selam söylüyor?
Onu şey Bora.
Bora mı? Ha, aleyküm selam. Bora kim ama? Bora kim? Bora otomotiv mi yine? Arabacı mı?
Bora seni tanımış, gördün mü?
Galerici mi? Bora diye tanımam. Otomotiv olan Bora mı?
Evet evet.
Bora otomotiv yanlış sulardasın ya. Filtre bunları. Filtre bu karılar ya. Filtre bu da filtre lan.
Ya Onur biz seninle karşılaştık ama yolda.
Yanlış sulardasın.
Ben aynı değil miyim?
Sen bana bakma, ben çok seçici değilim diye bana, ben doğru şey değilim yani. Bana bakma.
Hayır, dürüst ol, dürüst.
Çok iyisin. Yok, sen çok iyisin, lafım yok. 2 numara, ana 2'deyim lan şu an. İşte. İşte istediğin kumarhane tombalacı. Teşekkür ederim, sağ olun. Aynısın Sara.
Aynıyım değil mi?
Gerçekte de aynısın yani ama daha yakından incelemem gerekiyor. Daha net bakmam gerekiyor. Çünkü önemli olan içinin de önemli olan güzel olması gerekiyor. İç güzellik de benim için çok önemli.
Kalbim çok güzel sonuç olarak. Tabii ki iç güzellik önemli yani insanlarda da işte.
Kalbin büyük mü?
Kalbim güzel.
Benim çok büyük bir kalbim var. Hepinize yetecek kadar.
Kaç dönüm?
Çok büyük bir kalp. Ceza vereceğim arkadaşlar, vereceğim. Vereceğim ceza.
Ya ceza ne ceza? Sen bana ikide bir kakalayıp duruyorsun ha iki katında cezaları mezaları. Ya,
Arkadaşlar öpücük atıyor, teşekkür ediyorum. Onlar bana öpücük atıyor, teşekkür ederim o yüzden. Evet. Rüya beklesin arkadaşlar. Rüya şu anda resmen boşanma arifesinde olduğum çirkin karım gibi. Burada çok keyif alıyorum. Rüyanın yayına gittiğim zaman boşanma arifesinde olduğum, bıyıklı, beni devamlı aşağılayan, azarlayan suratsız karımla PK atıyor gibi oluyorum. O yüzden burada keyfim çok yerinde. Burada çılgın bir, çılgın bir erkeğim bu şu anki PK'da. Bakar mısın? Heh, geldi yine Rüya Özdemir. Özürlü bu Rüya ya. Çık lan çık. Tamam geliyorum birazdan, evet. 56 kişi kaç katı? Kaç katı lan bu? 3 mü 2 mi? Şu katlarda koyarsak 2 olalım yeter. Kara Costa hoş geldin. 3 katı!
Adres versinler. Hako tak tak baba iki kurşun umurum değil hepsi gebersinler. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
Ulan beni çok özleyeceksiniz TikTok.
Bizimle oynama kumar,
Kara Costa!
bir anda gelir ve bozar.
Akan abi! Abi son 20, son 20.
Ole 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 ya buraya selam aleyküm, yanımda hiç girme boş ole, sizin bizi yenmeniz de mümkün. Ole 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 ya buraya selam aleyküm, yanımda hiç girme boş.
Ya yine 3'e düştüm. Allah kahretsin ya. Akan abi. 3'e düştüm 3'e. Görüyorum. Çirkin Bey teşekkür ederim. Arap geldi bir tane ya. Yusuf!
Sizin bizi yenmeniz de mümkün.
Bir daha verme tamam.
ne yapacak?
Ya
Alnına mı ekletecek? Onur sen saç ektirecekmişsin de senin saçın var.
birazcık kenarlarım açıldı ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ekmek Yeliz aşkım teşekkür ederim bir tanem.
Kim? Ne?
<laughs>
Yemin et.
E atıyor gör.
Vay!
Bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben de senden vazgeçtim. Arayan bulur bir şekilde yolları. Gitmek için yarattın sorunları. Ama yavrum yalan söylemeyeceğim. Çok istedim benim kızım olmanı. Zaman olmadan bunları çözemezsin. Siktir et dersin ama edemezsin. İyi rol yaparsın ve inanırlar. Dönmek istersin ama dönemezsin. Eğer ben seni affetsem, geceler seni affet. Gözyaşlarım affetmez. Gururum seni affet. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk
Ona Yeliz deme.
Neden? Heyecanlandım.
Yeliz deme, Yeliz deme ona.
deyip giderken
İsmini yanlış söylüyorsun.
Heyecanlandım mı? Onur.
Yelizov de ona, Yelizov.
Onur.
dostlarım Eğer ben seni affetsem, geceler seni affetmez.
Rüya beklesin arkadaşlar. Rüya beklesin.
Fındığım, teşekkür ederim fındığım.
Kısram teşekkür ederim Kısram. 39 say. Sen de sülaleni say. Yok mu birisi bana hediye atan? Yok mu? Saracığım hidrolik yağ önerir misin yazıyorlar. Var mı bilgin? Ben öneremedim.
Hidrolik yağ şey değil mi ya? Arabalarda, motorda böyle zincir gibi şeylerde kullanılan yağ o mu?
Ya evet, Doğan Kabak'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. 4 çay, 4 çay. 4 çay, 4 kişi değiliz ama. 3 kişiyiz. Bir tanesi boş. Evet. 0 saniye.
Gözyaşlarım affetmez, gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni beklerim.
300 jetonla karşımda yine de belli ediyor karşımda olduğunu. Tamam. Ulan dün bir tişört giydik. Bütün 7 kişi bizi engellemiş. <laughs>
<laughs>
Dün bir tişört giydik. 7 kişi engellemiş bizi anasını satayım. Dans istiyorlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tişört güzeldi bu arada.
Evet. Orijinal mi bilmiyorum.
O tişörtün uğruna da yedi kişi engellesin boş ver.
Sor bakayım orijinal mi? Sorsana. Orijinal miymiş?
Orijinal. Orijinal.
<laughs> Vallahi mı? İlk defa orijinal bir şey giydim o yüzden demek ki.
Evet.
Dans istiyorlar sana kalk.
Ne dansı Onur? Öyle bir şey yok.
Cezalı dedik ya kalk yapacak bir şey yok.
Yok yok. Başka bir şey ver.
Tamam ben izlemeyeceğim, ben böyle yapacağım. Şarj bitiyor çabuk.
Ya hayır hayır yok yok yapamayız. Bizde çakma olmaz dedi.
Çok güzel bir cevabım vardı da. <laughs>
Onur başka bir şey söyle.
Sara ama herkes aynı şeyi yazıyor.
Ya yapamam anla.
Ha. Niye yapamıyor?
Anla. Anla ulan anla.
Anlamadım. Ha. Ha. Arkadaşlar hastalanmış. Evet, o yüzden.
<laughs>
Yani yapamaz şu anda. Yapamaz yapamaz. Dans edemez. Misket oynayabilir misin?
Ya öyle bir şey yap. Misket mi nasıl yani?
Ya pavyon tarzı.
Misket.
Ha, misket. Ha misket oyna aynen. Tas oyna hatta. Normal dans Ankara havası oyna diyorum lan.
Ben beceremem ki öyle bir şeyi.
Bunu oynayacaksın işte.
Beraber oynayalım mı öyle yalandan şöyle?
Yalandan değil ayakta.
Ama öyle işte şey yapamam hareket anladın mı o kadar?
Tamam hareket yapma. Aynayı silsin diyorlar.
Sileyim.
Ama kamerayı oynatmadan şu anki açıdan diyorlar.
Ha, tam sileyim. Hadi tamam.
Hiç kımıldamadan tam solundaki aynayı ayağa kalkıp silsin diyorlar. Bütün detaylarıyla söyleyeyim de cezayı.
Tamam sileyim. Tamam anladım sus. Bunu mu sileyim?
He. Bana bakmadan silsin diyorlar ama. Bütün detayları söylememe rağmen onu unuttum lan. Onu unuttum Allah kahretsin. Gözümün içine bakarak sildirdi resmen ya. Şeytan karı şeytan. Şeytan. Ne yapayım da buna nasıl ceza yaptırayım? Tamam gel üçü de atıyorum sana.
Hayır.
Gel üçü de atıyorum sonra gidiyorum.
Ya hayır hayır gidiyorum gidiyorum.
Niye?
Gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum yeter ya.
Niye istiyorlar?
Ha?
Gitmeni mi istiyorlar?
Kim seni mi istiyor?
Tamam hadi görüşürüz hadi. Hadi bay bay.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bütün karılar bana aşık ya. Yeter, bıktım artık. Hepsi bana aşık. Biri karşıma hediye atar, öbürü şey yapar. Nereye kadar böyle ya? Benden bir tane var. Benden 50 tane yok ki. Ben ne yapayım? Hangi birinize yetişeyim lan? Hangi çoğaltayım mı? Kendimi mi çoğaltayım? Tamam, yakışıklı ve olağanüstü seksi olabilirim yani. Ne yapayım yani? Bu benim suçum mu? Allah Allah. Mehmet sağ ol hayatım. Öpücük atanlara sağ ol. Biri beni çoğaltsın o zaman. Yine 5'e düştüm. Yine 5'e düştüm. Allah kahretsin, yine 5'e düştüm.
Geldin sevdiğim. Dünyamı karartmaya geldin.
Şuraya bak, ilk 3 full erkek hem de.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı, ellerimde senin ellerin.
Sen neredesin lan?
Selamünaleyküm.
Selam, neredesin sen?
يلا ما بسمع، Duymuyorum seni.
Sen neredesin? Nerede? Sese bak.
Duymuyorum. Dur. Ya كمان هي المشكلة.
Bilerek mi attı lan bu beni? Bilerek attı ha bu beni. Korkudan attı, korkudan. Dur bakayım. 18 bine 18 biniz şu an onunla. Bu özürlü abi bu ya.
Frame صح؟ صار drop frame.
Oğlum beni duymuyorlar mı harbiden?
ثواني كمان بدي ارجع اطلع ارجع ادخل.
Milleti mi şey yapıyor orada yoksa? Bir daha deniyorum şu an. Dur bakayım.
هلا شلون؟ هلا تمام. مشي الحال.
Mal bu ya. Mal bu mal.
Yıllarımda yıllarım kaldı. Seni düşündüm sabah olmadan, seni düşündüm sabah olmadan.
Abdülhey! Rüya bekliyor mu? Beklesin, yapacak bir şey yok. Göremiyorum rüyayı. Rüyayı.
Bak.
12-1'de devamlı yukarılardasın.
<laughs> Radara mı girdik?
Meydan mı okuyorsun abine?
Yok abi estağfurullah.
He?
Ama yani
He.
Gene geldi ya. Gene. Ne oldu abi bu Live Türkiye?
Ben bir hafta ban yedim cinsellikten. Şimdi de kısıtlama var. Seni de yakarım, akıllı konuş. Seni de yakarım.
Onur abi. Abi bugün 2 defa yaş kısıtlaması yedim.
Bende de aynı sorun var. Beni zaten artık
Buna bir çözüm bul. Yaz temsilci yemem. Sen yetkili bir abiye benziyorsun.
30 yaş üstü izliyor beni artık.
30 yaş üstü mü?
Evet. Yeni kurallar gereği.
Aa, yayından çıkış yapalım.
Furkan mı birinci oldu? Furkan benim olmadığım yerde birinci olur anca.
O çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dost.
Aynen.
Ben şimdi niye?
MTS orada mı?
Buradaydı gitti.
Doğru söyle.
Kur'an çarpsın senden sonra gitti adam.
12-1 arası bir daha MTS sana geldi mi abi? Bana gelmedi, buraya gönder.
Ben bok mu yiyeyim?
<laughs> O nasıl konu? Beyler görüyorsunuz değil mi bak lafa bak, görüyor musun söylediği lafı abisi?
Zaten soy ismimi MTS yapacağım ben.
Görüyor musun söylediği lafı?
Alp MTS yapacağım.
Tamam oldu abi. Tamam, tek PK Alp. Yiyor mu? Tek PK.
Abi adam gitti zaten. Sen benimle uğraşıyorsun ben.
Hayır, tek PK tek.
Tamam tek PK tek hadi.
Oğlum sen şu an üçüncü değil misin?
Üçüncüyüm.
Yok, dördüncüsün. Oo, bayağı yapmışsın bana.
Ne dördü ya? Ha dört.